Arkadaşlar herkese merhaba. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Bugün siyah beyaz bir fotoğrafı Photoshop'un yapay zekasını kullanarak renklendirmeye çalışacağız. Hadi o zaman Photoshop'umuza geçelim. Evet arkadaşlar, Photoshop'umuza atladık ve benim daha önce indirmiş olduğum bir portre fotoğrafını Photoshop'un yapay zekasını kullanarak renklendirmeye çalışacağız. Evet, bu özellik daha sonraları gelmiş bir özellik Photoshop'a. Şimdi buradan Filters'a giriyoruz ve Neural Filters kısmını tıklıyoruz. Açılan pencerede birçok özellik bizi bekliyor olacak. Bakın, Skin Soft Smoothing, Super Zoom, JPEG Artifacts Removal, Colorize gibi özellikler bizi bekliyor olacak. Biz burada tabii ki Colorize yani renklendir seçeneğini tıklayacağız ve Photoshop bunu analiz edecek. Bakın, analiz ediyor ve renklendirmeyi tamamladı. Gerçekten beklediğimin çok üzerinde bir renklendirme sağladı arkadaşlar. Bakın, ten rengi, şapkanın rengi, arka plandaki blur halde bulunan yeşillikler olsun. Photoshop bu işi gayet bu fotoğrafta güzel yaptı. Eğer ki bunu kabul edersek, yani new layer olarak gönderebiliriz Photoshop'a. Maskeli new layer olarak gönderebiliriz. Smart filter olarak veyahut da yeni bir doküman olarak gönderebiliriz. Örneğin new layer mask seçeneğine tıkladık ve OK dedik diyelim. Photoshop bunu bize bir yeni katman halinde, bakın maskesi şu şekilde olan bir renklendirme işlemi yaparak gönderdi. Tabi belli hatalar olabilir. Örneğin buralarda olduğu gibi, işte beyazın üstündeki renklendirmeler gibi. Bunları tekrardan kendimiz yeni bir layer açarak Brush Tool'a gelip tekrardan buradan bir renk alıp ne yapabiliriz arkadaşlar? Düzeltebiliriz. Yani ufak detayları kendimiz bu şekilde fırçamızla renk alarak ne yapabiliriz? Lokal olarak düzeltebiliriz arkadaşlar. Genel anlamda bu fotoğraf için Photoshop gayet güzel bir iş çıkardı diyebiliriz.
Şimdi gelelim diğer indirdiğim bir fotoğrafa. Piramitlerin fotoğrafı. Bu fotoğraf üzerinde bu kez yapay zekayı deneyeceğiz. Gene geldik Filter, Neural Filters. Açılan pencerede tekrardan ne yapıyorum? Colorize'a gidiyorum. Tıkladım buradan. Bakın fotoğrafı tekrardan güzel bir şekilde analiz etti ve yapay zeka güzel bir şekilde renklendirdi. Çok küçük kusurlar haricinde güzel bir renklendirme oldu. Bakın şurada biraz problem var gibi. Gene şuradaki taşlar biraz daha renkli olabilirdi buradakilere kıyasla. Bunları dediğim gibi kendimiz sonradan ayarlayabiliriz. Önemli olan ana işlemin doğru yapılmış olması. Eğer ki bunu manuel olarak yapmaya kalkarsak bu çok ama çok vaktimizi alacaktır. Ardından arkadaşlar bakın şuradan deminki örnekte yapmadık ama Adjustments'a girdiğimiz zaman burada bakın profil diye bir seçenek var. Retro, High Contrast, Blue Brown. Buradan belli filtreler ekledikten sonra bunların gücünü, doygunluğunu ve burada bakın renklerini tekrardan kendimiz ayarlayabiliyoruz. Örneğin ne yapalım burada? Retro Red dedik. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Böyle bir şey ortaya çıktı. Profil strength yani uyguladığımız profilin gücünü de orta seviye bir şeyler yapalım. Gökyüzünde hafif anormallikler var. Bunları sonradan düzeltebiliriz. Altta bakın renkleri tekrardan ayarlayabileceğim bir cyan, magenta, yellow sürgüsü var. Buralardan ayarlamaları yapıyorum. Color Artifact Reduction var burada gördüğünüz üzere. Renk artifact yapay oluşan renk kalıntıları. Bunları düzeltme amaçlı reduction yani giderme tuşu var. Noise Reduction var. Kumlanma giderme var. Buradan belli özellikleri yapıp tekrardan ne yapabiliyoruz? OK deyip veyahut da New Layer deyip yeni katmanda Photoshop'ta atabiliyoruz. Bakalım nasıl olmuş? Öncesi, sonrası, öncesi, sonrası. Dediğim gibi örneğin şu gökyüzünde, şu bölgelerde sıkıntı olduğunu anladığımız an hemen Brush Tool'a gelip bir renk alıp buraları kendimiz ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu şekilde Ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu şekilde düzeltebiliriz. Dediğim gibi önemli olan ana renklendirmenin olması. Photoshop'ta saatleri harcatan belki de budur. Geri kalan ufak tefek şeyleri ne yapabiliriz? Kendimiz düzeltebiliriz. Hemen diğer bir örneğe atlayalım. Open dedim. İndirdiğim örneklerden bir tane burada sal fotoğrafı var. Hemen filter, Neural Filters. Evet, penceremiz açıldı. Hemen geldim, Colorize dedim. Bakalım bu fotoğrafta arkadaşlar, bu fotoğrafımızda evet eksiklikler var. Bu fotoğrafı tam anlamıyla düzgün bir şekilde renklendirdiğini söyleyemeyiz. Bakın denizin bazı yerleri mavi gibi yapmaya çalışmış. Bazı yerlerine dokunmamış. Sallar hala renk olarak normal hayattakine uygun değil. Bulutlar ve gökyüzü de sıkıntılar var. Tabii ki her fotoğrafta %100 mükemmel çalışan bir özellik değil ama bunu yeri geldiğinde deneyerek kullanabiliriz. OK dedim bunu da. Bu da bu şekilde renklendirilmiş oldu. Hemen geçelim bir diğer örneğe bakalım. Daha farklı siyah beyaz fotoğraflarda nasıl etki ediyor? Neural Filters dedim. Hemen Colorize. Evet. Aslında gördüğünüz üzere renklendirmede çocuğun yüzünü gayet güzel renklendirdi. Hatta şu ahşabın renklerini de güzel renklendirdi. Fakat burada bir hata var. Burayı renklendirmedi. Ve çocuğun saçlarında problem var. Gördüğünüz üzere yarısını ahşap rengine almış. Yarısını herhangi bir şey yapmamış. Burada problemler var. Dediğim gibi bunu ne yapabiliriz? Tekrardan kendimiz yeni layer oluşturup şu şekilde brush tool'u alıp örneğin buradan renk aldık. Geldik burayı boyadık. Ama bunu yaparken ne yapmamız lazım? Öncelikle bir dokunun high pass ile dokusunu aldıktan sonra bunun üzerine uygulamamız lazım. Yine de bizi büyük bir yükten bu renklendirme kurtarabilir. Yani şöyle, tüm fotoğraflarda %100 çalışmasa da bizi büyük bir zahmetten kurtardığı söylenebilir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Photoshop'ta Photoshop'un Neural Filters adı altında yapay zekayla siyah beyaz fotoğrafları nasıl renklendirdiğine baktık. Bunlar %100 mükemmel çalışmasa da bizi büyük manuel olarak yaptığımız işlemlerden kurtarabilecek seviyede ve iş yükümüzü azaltabilecek seviyede arkadaşlar. Bugün Photoshop'ta bunu inceledik arkadaşlar. Eğer ki bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.